Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. House Flipper'ın son bölümünde evi yarım bırakmıştım hatırlarsanız. Çünkü çok uzamıştı. Bir göl evi yapıyorduk. Aşırı uzadığı için, ben de çok yorulduğum için bırakmıştım. Gerçi videoyu editleyince montajda bayağı düşürdüm süresini ama gerçekten yaparken iki saat falan sürdü. Artık gerçekten çok yorulmuştum. O yüzden bırakmak durumunda kaldım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sonra yeni evimize geçeceğiz. Hadi geçelim. Şimdi kaplamaları döşe falan demiş. Burayı ben hiç yapmamıştım. Şu tuğlayı bir döşeyeyim de. Her tarafa döşeyeceğiz galiba. Aynen, beyaz yerleri tamamen bir döşeyelim. Kaplamayla. yüzde yetmiş iki oldu. Şurası sanırım. Evet. yüzde seksen. Yetmez mi acaba dedim ama yetecek sanırım. Bitti zaten. yüzde doksan altı. Tamamdır. yüzde yüz. Hatta neyse, buraya da kapı gelecek ama neyse, hadi döşeyelim. Elimizde kalmasın. Tamam. Yer karoları döşe. Döşeyelim. Burayı ne yapacağız acaba? Bu alanı. Eşyayı satın al demiş. Tamam. Eşyayı satın alalım. Lamba anahtarı şöyle koysak olur galiba. Tavan lambası. Onu da birini böyle koyalım. Hadi biri de böyle olsun. Çamaşır makinesi, su tesisatı. Ha, buraya da bir çamaşır makinesi alıyoruz. O da sanırım burasıdır diye düşünüyorum. Çamaşır makinesi alalım. Ah, tamam. Vidaları sökmeyi unuttuk. Tamam, tam ortaladık galiba. Birleştirelim hadi. <laughs> Kendiliğinden gidiyor ya. Tamam, gardırop kapısı alacağız. Balık neonu demiş. Gardırop kapısını yoksa buraya mı alacağız? Bir de neon alalım. Hadi ma neyse, hadi bu renk olsun. Medium olsun ya. Kar mavisi. Şu bir. Şu iki. Tamam.
Onu da şöyle koyalım. Tamam, burası bitti. Şu yer karolarını bir döşeyeyim. Ondan sonra eşyayı satacağız. Evet, eşyayı sat. Pencereleri bir satalım. Evet. Kapı. Tamam, kapı alalım. Heh, tamam, şimdi burayı kabul etti. Kıralım lütfen. Evet. Taze bir sabah rengiyle boyayacakmışız. <laughs> Boyayalım. Taze bir sabah rengiyle. Üf, çok güzelmiş renk. Renge bayıldım. Ay hadi yetsin ya. Bir daha almayayım. İki duvar için. Yetecek galiba. Evet, yetti. Hatta şuraları bile boyayabilirmişiz. Ay yer karoları döşe diyormuş. Aman. Ben de diyorum nereyi boyamadım. Hay Allah'ım. Şuraları döşememişiz. Tamam. İç kapı alalım. İki tane. Şu bir. Bu iki. Tamam. Dikdörtgen tavan lambası. Çok mu ortaladım onu? İki. Bir dakika. Şunu biraz daha şöyle götüreyim. Tamam. Burası da yatak odası. Of, kaç tane yatak odası yaptılar ya. Biz sürekli yatak odası yapıyoruz. Farkında mısınız? Tamam. Burası da böyle olsun. Niye koyamadım? Tamam. Ama ortalayamadım mı? Bunu da bir tane buraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım. B tipi priz. İki tane. O zaman birini şöyle koyalım. Birini de böyle koyalım. Halı. Tamam. Biri böyle olsun. Birisi de şu yatağın altına gitsin. Çekmeceli dolap. Yo, bence bu güzel ya. Bu renk. Ama olmadı. Dur o zaman. Bir dakika. Bunu şöyle alalım.
Bunu da şöyle alalım. Dolap açılmayacak ama o zaman. Televizyon dedi ya, ondan kafam karıştı. Acaba dolabı buraya alsak çok mu sıkış tıkış olur? Tamam, televizyonu da şuraya alacağım. Evet. Radyatör. Dikey radyatörü de buraya alalım. Rengi çok kötüymüş. Tuh. Klima montajı. Ne diyor? Yer aynası, duvar saati, geometri posteri. Geometri posterini de şöyle alayım. Bir klima montajımız kaldı. Klima montajını da şuraya yapacağım. Evet, burası da bitti. Burası da banyo galiba. Evet. Duvarları elden geçir demiş. otuz dört. Dur, önce şunu bir yapalım. Hep de bu fayansı kullanıyorlar. otuz dörde on altı ise demek ki şuralar Louis'in beyaz kare fayans. Şimdi gri kareli otuz dört ise şu yan duvarlardan bahsediyor olmalı. Şuradan bahsediyor olmalı. Işığı açalım. Duşakabin, küvet, duşakabin, küvet, tuvalet, tuvalet kağıtlı demiş. Tamam, duşakabinden başlayayım da ben. Duşakabini nereye koysak? Oraya küvet koyarız. Duşakabini buraya koysak olur mu ki acaba? Tamam, tuvalet kağıtlığını da koyalım şuraya. Lavabo su tesisatı alacağız. Onu da tam karşısına alalım işte. Evet, kiri temizle mi? Aa, biz hiç kir temizlemedik. Ha, şuradan şey akıttı, su akıttı. Devam edelim. Havlu açık mavi olsun. Askısı da beyaz olsun. Bunu şöyle asalım. Havlu kurutucu su tesisatı. Çok güzel. Bu da burada olsun. Hii, bütçen yakında bitecek diyor. Tamam, aynayı aldık. Çamaşır sepeti. Çamaşır sepetini de böyle koyalım. Ne kaldı? Tamam. Bunu da, bunu da böyle asalım. Bitti. Başka kaldı mı bir şey? Ay lütfen kalmamış olsun. Bakayım bir. Koridor. Ha, bu odayı yapmıştık zaten. Allah. Bitti herhalde. yüzde doksan diyor ya. Cık. Allah Allah, nereyi tamamlamadım ki ben? Terasa çıkalım. Teras nerede? Ha, burası. Allah.
Hadi geçmiş olsun Merve. Yer karoları döşeyelim bakalım. Tamam, bitti artık. yüzde doksan dört mü? Bitmiyor ya, bitmiyor, çıldıracağım. üç, üç, on yedi, on yedi. Tamam, ne kaldı? Yatak odası. Bodrum'daki yatak odası neden yüzde seksen sekizde kalmış ki? İnelim bakalım Bodrum'a. Burası mı yüzde seksen sekizde kalmış? yirmi iki metrekare. Bitmiyor bu ev. Vallahi bitmiyor. Nereye yapmamışım ki? Ha, şurayı yapmamışım. Zemin kattaki balkon varmış. Bitirdim. Buradaki balkonu da yaptım. Çok şükür. Ay bitti. Aman Allah'ım. Ama ben de bittim gerçekten. Şimdiden bittim. Daha öbür eve geçemeden bittim ya.
Kalite yenilemeden devam ediyoruz. on yıldan fazla süredir Cozy Village'da yaşamasına rağmen onun hakkında kimse pek bir şey bilmez. Bir zamanlar öğretmenlik yaptığı ve kasabanın en prestijli okullarından birini yönettiği söyleniyor. Aşırı derecede tertipli ve disiplinli, her şeyi kontrol altına alma ihtiyacı duyuyor. Hayattaki tek zaafı iki şirin kedisi Merlin ve Ozzy. Bayanlar ve baylar, karşınızda Bayan Athena Keris. Keris. Kabul edelim. Bunlar ne? Aa.
Enteresan bir şey bekliyor bizi. Hadi bakalım. Tek ihtiyacımız olan şey düzendir. Düzen olmazsa her şey berbat olur. Örneğin komşularımız neredeyse kedimi ateşe veriyorlardı. Kazara tabii. <gasps> Ben farklıyım.
I am different.
Evimde kazalara yer yoktur. Yerde şeyler var.
So much to make your
Paneller. Bu yüzden görevlerini açık bir şekilde belirtmek uğraştım. Ayarladım. Fayans, boya ve banyo eşyaları. Aman Allah'ım. Sadece hepsini bir araya getireceksin. O kadar yapamayacağın şeyler değil diye düşünüyorum. Sonuçta atomu parçalamıyoruz. <laughs> Elinden gelenin en iyisini yap ve kaliteni kanıtla dedi bize Athena. <gasps> Her şeyi ayarlamış. Of, çok iyi ya. Da şu yabani otları söktürmeseydiniz iyiydi ya. Boşa vakit kaybı şu yabani otlarla uğraşmak.
Kadın her şeyi ayarlamış önceden. <gasps> Ve oraya tek tek dizmiş. Aman Allah'ım. Bakar mısınız bahçe? <gasps> Eşyalarla dolu. Bizim zevkimize de bırakmamış kadın. <laughs> Neyse benim işime gelir canım. Bahçıvan duyusu yüksek çimli, yüksek çimler mini haritada gözükür diyor. Ay, tamam. yüzde seksen sekiz bitti. Bu evin girişi neresi? Tamam burası. Da eşyalardan kapıyı bulamıyorum. Evet. Ha, oradan da girsek aynıymış. Kaplamaları döşe demiş. Döşeyelim. Aman Allah'ım. Şu kapıyı kapatalım. Şuradan bir başlayalım. Şu kenarlara falan yapmayayım. Bu kadın şimdi sayıyla almıştır bu fayansı. Ama oraya bir tane bulaştırdık. Yapacak bir şey yok. Orayı yapacağız. Umarım eksik kalmaz fayanslar. Pardon, duvar kağıtları. yüzde doksan diyor ama bulamadım ben. Nereyi eksik yaptığımı. Aa, cidden buralarmış. Tamam, bunları satalım. Köşe mutfak dolabı, köşe mutfak dolabı. Nere? Şurası olacak herhalde. En uygun yer burası. Gidip alıyordum ben de, seçiyorum falan. Bu. Bu ama şey. Bir dakika, asamadım. Tamam. Oo, git tek tek. Al gel. Üf. Bu biraz sıkıntı olacak bana. Önce bir hepsini içeri taşıyayım bence. Bakayım. Tamam. Şuraya da bir ocak için tezgah alalım. Şu boş alana da şunu koyalım. Tamam. Ocağı alayım. Yemek masasına alayım. Geliyorum. Öyle olsun. Şu sandalyeleri de böyle koyalım. Çok zor. Tek tek bahçeden taşımak. <gasps> Zulüm. Mama kaplarını da alalım. Mamayla dolduralım bari.
Tamam. Oyuncaklar da şöyle dursun ayak altında. Da bu ortası çok boş değil mi? Öbür odaya geçiyorum. Kaplamaları bir döşeyelim. Koltukla içeri geçemiyorum. Şöyle koyalım koltuğu. Neymiş? Televizyon, kitaplık, halı, kitaplık. Tamam, şunu götüreceğiz herhalde. Karanlık olunca nasıl göreceğiz eşyaları bilmiyorum. Televizyon, bir kitaplık daha varmış. Tamam, bu oda da bitti. Yukarı çıkalım. Bir de burada da banyo var. Şu banyoyu bir yapayım önce. O arada da sabah olur belki. En kolayı banyo olacak benim için. Aparatları monte et. Havluluk. Bir havluluk kalmış, tamam. Ne kaldı? Ayna, sıvı sabun. Bir de fayansları döşeyeceğiz yine. Hayda, fayansları. Aha, tamam, şuradan yapabilirim. Az önce bir şeyin üstüne çıktım ben. Neyin üstüne çıktım? Heh. Tamam. Burası bitti. Ee, şunu bir satalım. Tamam, satamıyorum. Neyse. Neredeydi o iskele? Tamam. Şuraya bir çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Ya eşyaları böyle tek tek çıkarmak çok zor ya. Keşke bir şeye koyup öyle çıkarabilsek. Hep içeriye alacağım ama demiyorum. Yine içeriden geçmem lazım. Şimdi önce bir boyayalım. Evet, şurası için de bize bir iskele gibi bir şey yapmış galiba. Bir bakayım. Aynen. Buraları boyayabilmemiz için iskele yapmış bize kadın. Vay be. yüzde doksan iki diyor. Ha, şuralar mı? Bakayım. Neresi kaldı? Bitti. Şunları bir satalım. Evet. Şimdi eşyaları getireceğiz. De bunlar atalım onu. Ne kaldı? Kedi ağacı. Aa, kedi ağacını almadık aşağıdan. Aa, ikinci lamba kayboldu ortadan bir anda. Şu sıvı sabunluğu da alalım. Ayna ve halı. Birden ortadan kayboldu lamba, ayna. Duvar saatini şöyle koyalım. Aynayı banyoya koyalım.
Tamam, banyo bitti. Buraya bir kedi ağacını alacağız. Zaten onları buraya koyacağız. Bu kedi ağacını şu kenara koyalım. Tamam. Biraz ortada mı oldu ya? Neyse. Şu aynayı da şöyle koyarız. Tamam. Burada da puflar var. Pufları şöyle koyalım. Bitti. Her şey tamam diyor. Yaşasın. Yüzde yüz. Çok şükür. Yani bu evde beni tek zorlayan tek tek eşyaları içeri götürmek oldu. Çok zorlandım gerçekten ama neyse, bitirdik. Evet arkadaşlar, o zaman ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Pets Flipper'ın evlerini bitirmemize çok çok az kaldı. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.